Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün CSGO'ya benzer CSGO'nun mobil versiyonu olan Creed, adını hep unutuyorum hep. Adını unuttum şu an. Critical Ops, aynen Critical Ops oynayacağız. Yeni başlamadım, önceden oynadım ama bir tane kasa var. Onu açalım şimdi birlikte. Hazır açtık, ne çıktı? <gasps> Tamam. Ne çıktı diye sorarsanız şu pompalı var ya. Pompalı da Lotus çıktı. Ya şu işte böyle kaplamalar bu çıktı. Pek iyi değil. Oyunu zaten birazdan öğreneceğiz. Birlikte oynayacağız. Şuna bir girelim. Girelim. Ha, okuldan daha yeni geldim. Yok, yeni değil. Şu an saat 2:38. Siz bunu saat büyük ihtimal 5-6 falan izlersiniz. Okuldan daha yeni gelmedim ya. Biz yok. 1,5 saat mi ne oldu? Aynen 1,5 saat oldu. 1,5 saat oldu şu an. Yemeğimi yedim. Önceden çekecektim. Annem neredeymiş? Ben de kendi odamda çekiyorum. Şu an biraz sessiz olabilir. O yüzden. Bugün evde olduğunu bilmiyordum. O yüzden sessizim. Artık bir başlayabilir mi? Artık başla artık. 1 dakika 43 saniye, tamam. Arkadaşlar ben durdurayım. Yaklaştığımda şey yaparım arkadaşlar, başlatırım. Geldim arkadaşlar. 93 oldu. Aslında hızlı geçti. Biraz daha beklese olurmuş ve bu map çok güzel. Uykum geldi. Şu an kasabilir. Ay, 100 oldu. Kasabilir. Çünkü FPS'i görüyorsunuz sağda. Ama da 60 falan alıyorum. Intalizing. Tamam, terörist mi counter'a geçeceğiz büyük ihtimal. Böyle. Ben shotgun'dan benimkini almak istiyorum. Böyle bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun çok güzel. Oh, tamam. Şuna bizim arkadaşlarımız bildiğiniz üzere. Bir dakika, şunu şuraya neyse boş. Aman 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 aman. Bazen takıl. Güzel. Bazen takılıyor öyle. Bir de böyle silaha böyle bakmak için gerçek CSGO'daki merminiz doluyken mermi değiştirmek için basıyorsunuz. Bu da tehlikeliymiş.
Adam var. Lan ölüyor. Ya öldüm. Aynen. Öldük. İçeriden de sesler geliyorsa özür diliyorum. Şu an hep kapı kapalı. Ağlama sesleri falan. Çünkü çocuk var. Ama kardeşim falan değil. Benim kardeşim yok. Abi bana keşke Facebook'tan arkadaşlar otomatik sniper var ya. Onun modifiyelisi gelmiş, yani desenlisi gelmişti. Bu da iyi pompalı ya. Arkadaşlar kasadan silah çıkmıyor zaten, bütün silahlarımız oluyor. Bütün silahlarımız silah falan çıkmıyor. Bence silah çıksaydı iyiydi ya. Ha, herkesin aynı silah falan. Bir de arkadaşlar para sadece reklamlardan kazanıyorsunuz ve GG oldu, tamam. Ben keleşem. Açıkçası ben okla daha iyi oynuyorum. Ama mesela normalde biz keleş alamamamız gerekiyor. Çünkü dur bir dakika, biraz sesini kısayım. Bir dakika ah, tamam, sesini kısarken nereye geldik, tamam. Sis atmışlar. Biz de alabiliyoruz adam ama. Çok güzel bu. Tabii ki bize böyle kasmayacak çünkü video çektiğim için 7 FPS. Ölüyor. Bir dakika. Allah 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 Allah, sakin. Aman aman aman. Tamam, bunlar bizden. Bunlar bizden. Tamam, sen de bizdensin. Ne olmuş lan buna? Şu bomba yerine bakalım, belki orada var. Geldim, durdurmak zorunda kaldım. Tamam, zaten keleşimiz varmış. Bir bomba aldım lan. Ya pembe ok, pembe ok. Mor ok pardon. Bak lan şunu manyak. Tamam, yeah. Çok şekil. Çok şekil ya. Lan Allah, flash yedik. Bombayı saldım. Saldım bombayı. Vallahi saldım. Ben girmem oraya. Oraya girmem. Bu keleşe yazık olur vallahi. Hocam Mobizen'den başka bir şey bulamıyorum çünkü root olmuyor. Root olmazsa diğer şeyleri yapamazsınız. Yalnız bir adam falan öldüremedik. Bizimkiler hemen maşallah çatır çutur giriyorlar.
Yes be, aldık. Şu olgu ben atacağım hadi. Allah hayrını attım birine. Hayrını birine attım. Bizim kendi şekil silah. Aa, hiç kimse almadı lan. Ha tamam, aldılar. Ana. O flash'ı kim attıysa onun ben. Ya geri zekalılar ha. Allah. Mallar mı oğlum bunlar? Yeminle gerizekalılar. Tamam. Ve orada çatışma var. Gir gir gir. Gir gir. PKK işit töv. İşit savaşı ama. İşit savaşı, dur dur dur. Allah işit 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 Suriye. Allah akbar. Bizimkiler öldürmüyor ya. Helal. Helal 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 helal. Nereden geleceklerini ben bileceğim. Bileceğim değil, biliyorum. Her neyse arkadaşlar, son iki el falan oynayalım. Kısa yani 10 dakika bile olmaz belki de. Biliyorsunuz arkadaşlar, Allah. Bizdenmiş. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir dakika, şu merdiven değilmiş o. Ve GG aldık. Hiçbir şey almıyorum maşallah ya. Ben şunu atacağım. Hop, yine hayrına birini attım aga. Ya hayrına birini attım, alan alır. Ya of, şerefsizler ya bunlar. Yeminle şerefsizler. Şerefsizler ya. M4 aldım gidiyorum. M4 aldım gidiyorum. Genellikle burada adam oluyor. Ama şu an yok. Ağzını kırayım. Ya öldük. Her neyse arkadaşlar, annem bu bizden. Her neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız abone olmayı butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.